Markete girer, şok şok, ucuzunu görür, çok çok, fiyatlara bakar.
Lok lok.
Meyveyi sebzeyi koy koy, Mintax evin, al al, paran da artar.
Lok lok.
Şok sana yeter, şok şok şok, ucuz da ucuz.
Lok lok.
Şok, şok sana yeter, şok şok şok, paran da artar çok çok çok, ucuz da ucuz.
Lok lok lok.
Ya şimdi birazdan ona girecek. Evet, girdi. Bak normalden daha fazla öne ileri böyle bu şekilde zıpladığınız anda çok değişik bir zıplama oluyor. Bunu yaptığınız anda fark edersiniz.
I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see.
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan.
Bak sen!
Beni bana yar etmezler, yanarım acılar yetmez gel. Tutuşurum ama alevimi fark etmezler. Beni bana yar etmezler, yanarım acılar.
Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi. Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.
Ya oğlum abi bak abi bir şey. Oha ne oldu? Adam kayboldu.
Ben erkek gibi dans eden pofuduk bebek. Totomu sallarım, totomu sallayabilirim. Ben çok sağlam bir bebeğim. Yumruk atarım, yumruk atarım, yumruk yumruk atarım. Kötü bir cadıysa seni zevk için...
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız...
Hocam vallahi...
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Ben de yavaş.
Tokyo.
Bunları falan. Adamların her şeyleri çok hizalı böyle, anladın mı? Cidden ekipleri de harikulade. Gir hadi. Gir hadi.
Gireceğim.
Sen oraya gir kardeşim. E-sporu sana atıyorum desene. Hadi.
Tamam,
giriyorum.
Adamı sakat ederim ha. Oğlum adamı lime lime ederiz lan. Adamı pis ederiz lan. Neler mevzu var?
Bu ne sıcaktır daha of!
Of deme, oh de. Lipton iç, oh de. Renklendiricisiz, koruyucusuz. Hatta bir de gazsız bir şey içmek istersen. Lipton iç, oh be.
Ateş bastığında renklendirici ve koruyucu için.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Evet.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas.
Double kill.
Gözlerinden, gözlerim beni tutar. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz.
Aa. Hayda. <laughs> Adam adam <laughs> adam mouse çeviremedi ya.
If you want to go, I want you to know it's okay.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this love and fuck this place. If you was a ghost, I would kiss you.
Beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Muhammed arkanda. Gel. Bak şimdi sana bir hareket göstereceğim. Olay çok. Gel alttan. Böyle hop. Şak. Gel hocam. Hayda.
Hey Siri, sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?